Ha.
Yok
Filan bunu,
Ha.
yok.
bunu sattılar, hiçbir şey olmadı.
Evet, senkler çıkıyor, montlar falan dizi de çıkıyor. Evet.
Bak bak, bak hiç çalışmıyor burada.
Çalışmıyor onlar.
Evet, şey içinde.
Belki oradadır.
Ah bak. Gördün mü?
Evet, çok güzel.
Bak şimdi ne yapacaksın eğer seyretmek istiyorsun şeyde. Ee, bak. T N T en direct.
Hmm. T N T, ha, Andrek.
Onu yaz internette. Onu geliyorsun.
T N T, Andrek. Tamam.
Evet. Aslında ben bu akşam bir şey seyretmek istiyorum burada.
Ha.
Güzel bir dizi ama bakalım seyredebilir miyim bilmiyorum.
T N T, T N T, Andrek.
Bizden öğrendik bizden öğrendik. Bizim televizyondan öğrendik dedi.
Bu akşam Perşembe mi?
Hiçbir olmuyor.
Hiç bu sene biz dizilere falan da bak. Zaten televizyonda doğru dürüst dizi de yok. Hep Türk filmi koyuyorlar devamlı.
Ama yeni başlayacak.
Diziler başladı biraz.
Sezon bilmiyorum.
Abla tutmadı herhalde, kaldırdılar. Birkaç dizi tutmamış, kaldırılmış.
Adam şey teşekkür etti. Başka birisi çok teşekkür etti. Çünkü bir, bir sürü kişi yolluyor. Şimdi bizu yolluyor kıza. Ben diyorum ki ya, yazmadım, yazmak istiyorum. Emua bizu yok mu? Ama bir şey yazıyor. Onun için bilmiyorum. Ah, bonne soirée aux Byzantins et non aux Byzantins.
Ya bu gece balık tutmuyor artık. Haydi.
O kayboldu gitti.
Gitti, bitti. Biz öpücük yolladım.
Ama saat ilerlemiş. İyi etmiş.
Evet, tabii. Adam e, yalnız yaşıyor. İstanbul'da geldi. İki tane kedi aldı sokakta. Bir tane e, Cihangir adı. Öbür unuttum.
Taksim mi? Taksim mi öbürü de?
Bak o da film çekti.
Nişantaşı.
Şey,
Oh. Sonra ne yapıyor?
dur uza şey koy.
Hayır uzanmıyorum. Cihangir ne yapıyor? İstemiyorum ben.
Cihangir öldü çoktan. Adam on sene önce İstanbul'daydı. Ama çok şeker bir adam hakikaten. Şimdi Eylül'de bizim konsolos bize yemeğe gelecek.
Çocuklar kendileri yapıyorlar domates.
Hadi bakalım ne yaptıracak?
Bir buçuk sene oldu. Ne zaman geliyorsun? Ne zaman geliyorsun? Çünkü Serdar sen diyor adama.
Geçen sene de kullanıyor, konuşuyordu.
Ben şey, karısı geçen sefer tanıdım. Ee, İranlı hmm, mimar.
Kapalı değil, değil mi?
Açık.
Ondan sonra aa söz veriyorum Eylül'de sizi yemeğe geliyorum. Vakit yok. Hakikaten vakit yok adamın. Yok. Serdar bir gün başka bir arkadaşlar yemeğe gitti bu adamla. İyi şey oldu.
Muhabbet de oldu. Hı.
Ha, onun için Serdar rahat sen yor.
E, oldu olsun fark etmez.
Ben söylemem. E yürüyüş yapmıyorsunuz ikiniz de.
Evet, e, bayağıdır yapmıyoruz.
Bir ara yapıyorlardı
Yapıyorduk.
Evet.
hanımefendi.
Ama bayağıdır yapmadık.
Kadın ben
Yürüyüşü de yap- yaparız inşallah bir ara.
Ha?
çocuk yapma gece gece.
Denize döndüm.
Adamın götüne çöp sokuyorsun.
Yaptık ama yapmışlığımız var. He, iki üç defa.
Bazen düşüyor. Dün yaşayanlarda bu akşam şeyden gelirlerdi bak. Yeşillik alacağım diye çıktı saat sekizde. Dokuz oldu balık almış. Onlar yok. Dokuz buçuğa doğru yürüyüş yapıyorlar. Girmişler. Oradan dönüş yapıyor. Mavi baktı dönüş yapıyor. Oradan da görmüş.
Hmm.
Mavi değil de böyle nereye gidiyor. Düşecek diye önünde durmuş. Sen bakma bu gidiyor ama zor yürüyor.
Aa,
Kız büyük oldu bu kadar.
hmm, evet.
Yeme işte dokunuyor. Dokunuyor yapma. Böyle.
Sandalyenin yanında bir kadın var herhalde o şey tutmuyor. Balıkçı değil o değil mi?
Yok, tutmuyor. Tutmuyor tutmuyor.
Yok yok.
Deniz izliyor.
Bu kadın döndü eve gördüm.
Döndü mü? Ha.
Topladı gitti.
Ha, çok dokun mu?
Aha. Döndü.
Ama bak üç tane var derim ama şunun etrafı çok da.
Eşim. Serdar ben bilmiyorum. Belki geliyor mu şimdi? Şey var.
Gelemez arkadaşım ya.
Bilmiyorum ki.
Gelemez. Nasıl gelsin? Kendi bilir.
Ben de biliyorum.
Çocuklar bilir.
Yok istiyordum gelsin bir kere denize girsin.
Ha.
Bakalım.
Geçen sefer girdiniz de değil mi?
Aha.
Girmediniz miydi?
Serdar gidiyor böyle. Öyle. E, yüzmeye gidiyorum götürüyorum zorla götürüyorum. Yatıyor. Bir elli metre bir elli metre yapıyoruz bitti.
E, yeter. Sevmiyorsa zorla olmaz ki o işler.
E, seviyordu. Önce gidiyordu babasıyla bir buçuk iki kilometre yüzüyordu bilmem ne.
İstemiyorum. Ben de se ben de seviyordum eskiden
Ya
Ben de.
denize girmeyi. Şimdi sevmiyorum öyle.
evet ama bak şimdi Serdar spor yapması lazım. Hakikaten.
Serdar incecik bir çocuk spora yağı mağı yok ki onun.
Yo ama şey e, kötü şey kaslar.
Evet evet ama.
E, onun için Can ne yaptı biliyor musun? Bir ay hediye yaptı babası.
Ha.
Özel bir kursa yolladı. Onu ama tek çocuk böyle bir hoca. Çocuk böyle rugby yapıyor böyle şov.
Hmm.
Şimdi Serdar şey haftada üç kere geliyordu eve.
Böyle yatıyordu.
<laughs>
Bir ay oldu bitti.
Adamın canını mı çıkaracağınız deli misiniz ayol?
He. Vallahi çıkardı. Serdar dedi ki bak bırakma, istersen biraz devam et ama Derya bir şey.
İstememiş tabii.
Yok, çocuğu dedi ki hadi söyle kaç para bir ay, bir öğrenmek lazım böyle şey. Söylemem dedi çocuk. Can Bey yasak, Can Bey yasakladı.
Ancak karşı tarafa geçersek vapurdu, otobüstü kullanıyoruz. Yürüyoruz.
Evet.
Karşıya. Yakın her yer birbirine. Bir Mavişehir uzak, bazen gözümüz yiyor, ona da gidiyoruz. Mahir soruyor değil mi?
Aha geldi, gördüm, merhaba dedi. Aa, şimdi denize mi girecek?
Öyle giriyor.
Öyle mi? Gece.
Biraz da erken de giriyor. Böyle zamanda da giriyor.
Tenis oynamak yüz, yüzüyor. Bıraktı tenisi. Benim arkadaş seksen yaşına yakın. E, Aralık'ta seksen olacak. Onu da yüzmüyor. O şey tenis bıraktı. E ben yalnız kaldım.
Artık oynamıyor.
Belki Ege ile Nil'le. Gördün nasıl oynuyor çocuk? Aa, bak sekiz sene önce kızımla havuzda.
Elif, aa, ne güzel.
Evet.
Ne güzel.
iki bin on beş.
Evet.
Daha Elif evli değil.
Zeynep ne yapıyor? İyi mi? Hep beraberler.
İyi şey var. Torun var.
Kadın mı var? Ha, Defneş var.
Defne.
Onu evler o bildiğini.
Ama inşallah e, getirmedi. Çünkü Defne geliyor, köpek de getiriyor.
Neyse bakarlar bir çaresi.
Ya Zeynep bir şey demiyor zaten ama üzülüyor.
Bak o da desin. Hem de ne?
Çünkü yoruluyor.
Aptal de çişini bilmiyor. Çişini yapmayı bilmiyor. Aptal köpek.
Evet.
<laughs> Hem çirkin hem dersini bilmiyor. Evet.
Ama nasıl korkak? Demek ki e, bir şey oldu bu köpek.
Belki de.
Çünkü ben geliyorum sonra oğlum gel, korkuyor, kaçıyor.
Allah Allah.
Zorla tutuyorum, seviyorum ama
Defne kaçta?
Ee, Defne on yaşında. Ege'yle, Ege tabii bir yaş fark var.
Üçte mi dörtte mi?
Bilmiyorum ben o Türkçe bilmiyorum. Çünkü benimki Fransız <laughs> gidiyorlar.
Yine hareketli mi öyle?
Defne of.
Bir dakika durmuyor bir yerde.
Ya bir akşam yemeğe gittik. Ee, Yüksel dedi hadi kalın yemeğe. Yüksel vardı, Zeynep eski ya. Defne vardı ve küçük komşu vardı aşağıda. E, Defne oynuyor ama Zeynep dedi kalın yemeğe çocuklar.
Anne.
Konuşamadık bütün gece. Başlıyoruz konuşma. Defne susun ben konuşacağım. Susun ben konuşacağım. Hiç konuşamadık. Sonra Zeynep dedi istersen arkadaş al çekilin oynayın. Hayır ben burada kalacağım ben konuşacağım. Bütün gece ha ben biraz şey oldum ya. Ay sıkıldım. Ay büyükleri konuşamıyor. Arkadaşı var. Sıkılmıyor ki.
Takmıştır. Oyun oynamıştır öyle. Her zaman öyle konuşmuyor.
Yok bu sefer
O zaman öyle bir demek bir şey yapmış.
ama ben çok görmüyorum ki. Ege görmüyorum. Şey e, Eren görmüyor.
Erman biz salçalarımızı da yaptık.
Hoş geldiniz.
He?
Yarın o işim bittikten sonra ben onları bir şeylere koyacağım aşağı.
Tamam. Olur olur.
Sen onu da şey
Ben onları indiririm.
Ay ne yapıyor bu hanımlar?
<laughs>
Ha ben de zannettim ki Eren'le. Ne yapıyor?
Ç- çöp atmaya gitmiş.
Ferman mı?
Annem çöp atmaya gitmiş. Ben de onu görmeyince kapıda kapalı. Ee, şimdi kapıyı çalar. Ben de burada bekledim.
Ha, hayır Ferman mı var?
Kapıyı açmak için. Ferman abi.
Ha, ha, tamam.
Beraber çıkmışlar. Ee, bir, bir şeyler anlatıyordu.
Ben de zannettim ki şey. Ee, kavanozları indiriyorlar.
Yok yok. Olsa ben de şey yapardım. Yardım ederdim.
Hı.
Annesi.
Oğlum.
Anne oturuyorum anneciğim.
Otur Eren, otur o Eren'ciğim.
<laughs>
Bu akşam Perşembe değil mi?
Perşembe.
Perşembe. Yarın ben bir şey de alayım, sivit alayım.
İyi olur. <laughs> Alırız.
He?
Kendi kendime konuşuyorum.
Plan program <laughs> yapıyoruz.
Plan yapıyorum yani.
Evet.
Her şey
Neden?
Allah Allah.
Kim?
Ferman abi.
Ferman mı?
Hı hı.
Oha. Kapıyı açarken.
Bir sorayım Serdar'a kıymalı nasıl? Pişmiş kıyma. Bana diyor ki nasıl pişir?
Uğraşma çocuğa. Kafası dağılmıştır o arkadaşın da. Şimdi ölüm haberi falan olunca kafa dağılıyor.
Ya ama şey kadın evet evet.
Başka da işte birden insan duyunca şey oluyor.
Ama Kemal Bey ha, kıymalı makarna nasıldı? Öyle mi? Güzel yaptın mı? Tamam. Aa, salça var şey plastik kutu içinde. Kavanoz de e, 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 aa, ketçaplı iğrenç bir şey be. Tamam peki. Kemal'le konuştum ben. Ne zaman öğlen mi? E, Çünkü Mahmut şey e, Patricia sordu bana. Nerede? Ben dedi Zincirlikuyu e, öğlen namazı ama dedi Mahmut şey arasın, Serdar arasın, öğrensin. Tamam peki. Tu vas venir après ou non?
Bir bile arkasını söylüyor.
Ah, ah, ok, ok, ok. Ama tu me préviens. Ok, ciao, ciao. Bak salça bulamadım.
Hı hı.
<laughs> Dolapta böyle ketçapla yaptım.
Olsun.
Oraya gittim.
Ne istersin?
Çöp götürdüm. Dönüşte Ferman'a rastladım.
Niçin aşağı indiniz bize söylemediniz?
Yürümek için.
Ha,
Eren de geldi peşimden ama yürümek için gitti.
ha.
Ondan sonra Ferman'a rastladım. Yarın Alengoa Hanım'ı alıyormuş, Kadıköy'e diyormuş, arabası yok. Otobüsle gidip alacak yarın.
Ha, ne yapacak yarın?
Alengoa'yı alacakmış.
Kendi gelemiyormuş, Alengoa Hanım'ı alacakmış, Kadıköy'de demiş.
Arabayla mı alacak?
Yok, arabası gelecekmiş ama İstanbul kartı yokmuş. Ben sana veririm gel dedim. Geldi, İstanbul kartını almadı. Gitti, boş olur dedim. Kaybetme dedim, doldur dedim. Kapının önüne dedi gitti.
Ama sizin İstanbul'da siz emeklisiniz.
Var var anlarım fazladan var.
Ha,
Sen ne diyorsun var ablam benim.
Şey dedim, şeyin vidası çıkıp geldi bana. Bir şey daha dedim. Böyle gel
şey köşede işte ben çok korkuyorum. O da
Hmm, şey.
Ha,
bir şey koysun bir de şey alsın aşağı. O siyah şey. Çünkü yetmeyecek o şişi koymak için.
evet, yarın bekliyor. Anne çok yakın geçiyor buradan arabalar dikkat edin ha diyor. Eren sen de dikkat et.
Tabii tabii.
Nereden otobüs geldi deve gibi yamuktan vur diye geçti.
<laughs> Öyle.
Hmm. Nasıl olmuş hastalığı? İyi değil.
Serdar'a ne arıyoruz biliyor musun?
İyi değilmiş diyor.
Kim? Adam nasılmış? İyi değilmiş. Ha, söyle sen.
Kötü mü?
Şunu söyle. Ne diyor Serdar?
Kötü mü?
İyi demiş.
Ee, biz o zaman şeyden önce, Covid'den önce e, internette böyle ucuz bir şey buluyoruz masaj için, promosyon.
Hı hı.
Ay kaç tane otel yaptık biliyor musun masaj için. Şimdi Serdar, ay bir masaja gidelim. E bir de bak. Çünkü yoksa çok pahalı. Bazen promosyon var iki kişiye çok güzel. Böyle bir saat kadın da ay.
İyi olur evet. Ben de gitsem masaja sırtımı kaşıttıracağım.
Ha.
Kaşısınlar.
E teyzenin şeyi var ya kaşa, kaşa.
Kaşağısı var evet.
Aa, bende var evde böyle.
Benim de var.
Bursa'da ve İzmir'de
Biliyorum. Burada ha.
Bir Eren değil ama.
İzmir'de de var benim.
<laughs> Bir Eren değil.
Ama Eren'in var bir de.
<laughs> Evet.
Eren bir Eren değil. Eren gene kaşı bazen. Babası tabii kızıyor. Sen bu çocuğu diyor sırtını kaşıttırmak için mi doğurdun diyor.
<laughs>
<laughs> Çok kaşınıyorum. Uyuz gibiyim. Ne yapayım?
Pazarda var pazarda.
Ha orada var İzmir'de yavrum. Aldım ya buradan getirdim.
Bizimkiler şey resim yolladım cevap vermediler. Bakmadılar.
Uyku uykunun ayasıymış Esra. Bugün ne çok uyudum. Ne esniyorum öyle yani.
Bu saatte de uyumuyor saatte.
Herhalde gece ne yapacağım? Gezerim ben. Yıldızları sayarım.
Sinek yok galiba.
Bir tane var gibi geldi.
Bir tane dolaşıyor ama şu anda da ısıran yok.
Evet.
Aslında bu taraftan değil, o taraftan esiyor. Şuraya kapatmak lazım.
Evet evet.
O kapıyı.
Şu arkadan geliyor ama ha.
Ha, tabii. Gelişir.
Ha?
Şeylerimizi değiştirelim.
Ne?
Örtülerimizi, yataklarımızı
Yok yok, boş ver. Hava soğuk. İyi, boş ver, boş ver.
Ne örtüsü?
Hayır, dün gece çok sıcak geldi bana. I said.